Ümitcan Uygun ve Aleyna Çakır, mutlaka haberi izlediyseniz kim olduklarını biliyorsunuz. İşte Aleyna Çakır'ın ölümünün baş şüphelisi olan Ümitcan Uygun, Ankara Mamak'taki evinde ölü bulunan Esra Hankulu'nun ölümünden de sorumlu tutularak tutuklanmıştı. Uygun'un Aleyna Çakır davasındaki cezası belli oldu. 4 yıl 10 ay hapis cezası verilen Uygun'a mahkeme takdir indirimi uygulamadı.
Böyle yapılmaz, böyle yapılır.
Bunu tutuklu yargılayın. Bunu gezdirmeyin.
Aleyna Çakır davasında Ümitcan Uygun'a 4 ayrı suçtan ceza verildi. Takdir indirimi uygulamayan mahkeme 4 yıl 10 ay hapse hükmetti.
81 milyona sesleniyorum burada. Bu saatten sonra hiçbir sessizlik yok.
21 yaşındaki Aleyna Çakır Ankara'daki evinde ölü bulundu. Cinayetin baş şüphelisi sevgilisi Ümitcan Uygun'du. Önce gözaltına alındı, ardından da serbest bırakıldı. Aleyna Çakır'ın ölümünden değil ama Esra Hankulu'nun ölümünden sorumlu tutuldu. Kasten cinayet suçlamasıyla tutuklandı. Cezaevine giren Uygun'a Aleyna'nın ölümüyle ilgili konut dokunulmazlığını ihlal, tehdit, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirme ve bilişim sistemine usulsüz girme suçlamaları yöneltildi.
Bunu tutuklu yargılayın. Bunu gezdirmeyin.
Kararını açıklayan mahkeme, Ümitcan Uygun'a bu suçlar için 4 yıl 10 ay hapis cezası verirken takdir indirimi de uygulanmadı. Uygun 25 yaşındaki Esra Hankulu'nun ölümüne ilişkin davanın da sanıkları arasında. Zanlının bu dava kapsamında kasten öldürme suçundan müebbet hapiste cezalandırılması isteniyor.
2 gün önce bana sarılıp yatıyordu, şimdi ben sana mı sarılacağım toprağına?
Bu arada altını çizelim, Esra Hankulu'nun öldürülmesiyle ilgili olarak da hala devam ediyor davası. Bu Aleyna Çakır davası ile ilgili olduğu ceza.